Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History ERENİSTAN serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısında efendim. Geçtiğimiz bölümde sınırlarımızı denizlere kadar ulaştırmış ERENİSTAN devletini güçlendirmeye devam etmiştik. Biz her ne kadar güçlensek de rakiplerimiz de güçlenmeye, savaşıp topraklar fethetmeye devam ediyordu. Ki şu anda sıralamada birinci olan Mapuche'ler bizim müttefiğimiz, ikinci olan Güney Kore, üçüncü biziz ki 4 yapacak birazdan biz oyun. Dördüncü ise Yunanistan olmuştu. Bu devletler bizden daha da barbar. Sürekli savaş halindeler anasını satayım. Ben yine düşünüp biraz taşınıp savaş ilan etmeye, çok fazla da saldırmamaya, dünyanın tepkisini çekmemeye çalışıyorum. Bir de kendime fazla savaşıyor diyordum ama oğlum bunlar bizden de fazla barbarmış lan. Oğlum bunların barışta olduğu zaman yok. Adamlar sabah akşam öyle hiç fark etmeksizin. Zaman bunlar için hiç önemli değil. Bunlar <laughs> 7/24 savaşıyor yani. Vallahi kendime biraz demokrat bile yakıştırması yaptım açıkçası söylemek gerekirse. Bakalım bu bölümde biz de onlardan aşağı kalmamaya çalışacağız. Güney Koreli kardeşlerimize bir demokrasi götürmeye çalışacağız. Çünkü Güney Koreli kardeşlerimiz geçtiğimiz bölümde benim bir kalbimi kırdı. Benim bir kalbimi kırdı. Bir çıt etti. Burada teknolojide biz ne durumdayız? Biz tek teknoloji ne demek? Biz teknoloji, tek teknoloji, öyle bir şey varmış değil mi? Allah Allah. Bizim eleman bu arada düşmanını yedi de. Abi teknoloji diye bir şey varmış ya. Allah Allah. Abi mızrak yetmiyor. Mızrak neyinize yetmiyor kardeşim? Ne gerek var oku falan keşfetmeye ya? Mızrak neyinize yetmiyor oğlum? Yeni yeni teknolojilere hiç gerek yok arkadaşlar. Hiç gerek yok ya. <laughs> Biraz teknolojik yatırım yapmamız lazım bu arada. Biz teknolojide çok geri ikiye katlamış oğlum adamlar bizi. Nasıl böyle bir şey mümkün olabilir? Biz de diyoruz bu adamlar bizden nasıl fazla asker basıyor oğlum? Adamlar yatırım yapmış. Adamlar borsaya girmiş abi. Borsa işlerine girmiş adamlar. Biz daha burada bekliyoruz. Bu ne oğlum ya? Biz de biraz yatırım yapalım. Biz de araştıralım, bir şeyler keşfedelim. Bulalım teknoloji ya. Biraz önem vermek lazım hocam. Türkiye bu arada şu anda ilerlemelere başlamış ve beni hiç sevmiyor. İlişkimizi geliştirelim biraz. Yunanistan nasıl bu kadar gelişmiş lan böyle? Şuradaki ufacık devletken buralara girmiş. Çernigov döver inşallah bunu. Güçlenmesinler oğlum, bu ne ya? Ne kadar güçlü devlet çıkıyor ortaya birden ya. Kardeşim güçlenmeyin ya. <laughs> Allah Allah. Neyiniz? Şu anki haliniz değil. Ne gerek var savaşmaya kardeşim ya? Ya biraz lütfen ya, insanların diğer devletlerin sınırlarına saygı gösterin. Benim gibi aynı saygı gösterin. Ben ne kadar saygılı bir devletim mesela. Beni çok iyi biliyorsunuz siz. Ben herkesin hakkına, hukukuna, adaletine saygı gösteren bir devlet. Bak şuraya bak ya. Oğlum her tür savaşıyorsunuz. Durun lan biraz. Oo, biraz, biraz durun ya. Bu ne abi? Şu sağ tarafa full herkes savaşta ya. Biraz durun hocam ya. Şu Güney Kore var ya, bu çivanın başı bu ya. Bak yine ilerlemiş. Daha da ilerlemiş. Daha da oha.
Sakin ol oğlum. Sakin ol, sakin ol. Şivanın başı hep bunun altından çıkıyor her şey. Her şey bunun altından çıkıyor. Bu çok savaş ilan ediyor bu. Bizim müttefik daha da fazla savaş ilan ediyor gerçi. Şuraya bak şerefsiz. Güney Amerika'yı topladı ya. Oğlum sen nesin böyle ya? Şuraya bak. İnşallah hepsi sana savaş ilan eder, seni işgal eder. Umarım bunlar gerçekleşir ya. Şerefsiz gelene geçene herkese saldırıyor ya. Adama selam veriyorlar saldırıyor. Övüyorlar saldırıyor. Sövüyorlar saldırıyor. Dövüyorlar yine saldırıyor. Bu adama ne yaparsanız yapın size yol, su, elektrik olarak geri döneceğine size savaş olarak geri dönüyor anasını satayım. Keşke yol, su, elektrik olarak geri dönse ama yok. Yok. Bu adama ne yaparsanız yapın size geri savaş olarak geri dönüyor anasını satayım. Oğlum artık yeter lan biraz savaşmadan oğlum. Ne oluyor? Yine mi birine saldırıyorsun? Tam savaşma dedik adama, adam yok kardeşim dedi. <laughs> Yine birine savaş ilan etti. Kardeşim geleyim geleyim. Kim bu, sen kimle savaşıyorsun? Senin vardır bir bildiğin senin. Senin bir bildiğin vardır abi. Tamam, ben sana güveniyorum. Teknolojide ne durumdayız? Teknolojide çağ atladık. ERENİSTAN gördüğünüz gibi. Alkış, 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 alkış. Saymayı öğreneceğiz. Bir dakika, biz kaçıncı sıradayız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. sıradayız. Sayı saymayı da öğrendiğimize göre güzel. Ha, şimdi devletimiz gördüğünüz gibi yeni bir vizyon kazanımı elde etti. Artık teknolojiyle birlikte güzel işleri başarabileceğini, dünyaya olan güzel, dünyaya yapabileceği güzel işleri göstermiş oldu. Ama şimdi bakın bizim Güney Kore'ye bir sefer düzenlememiz lazım. Birinci zaten bizim kardeşimiz. Aa, Yunan'ı şamarlıyorlar. Yunan'ı şamarlıyorlar. Vallahi Yunan'ı şamarlamıyorlar ama şamarlayacaklar gibi. Ben eğer bu arkadaşa biraz destek verirsem bu arkadaş Yunan'ı şamarlar. Şimdi onu da mı aldın? Boğazında kalsın artık, yeter. Abi al bak, bu desteğimi unutma ama bak. Şimdi bak sana bak bu desteği veriyorum. Bu kardeşine ileride senden bir yardım beklerim. İleride senden bir destek beklerim. İleride senden güzel cevaplar beklerim. Bak Yunan'a karşı seni destekliyor bu kardeşin. Oğlum bir şeyler yap lan Yunan'a karşı oğlum. Oğlum bana attım sana. Al al al, boğazında kalsınlar. Al, hayvan gibi para attım. Al oğlum, bir şeyler yap lan. Lan oğlum lan. Hadi lan. Hadi lan. Kimse... Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ananı tüm serveti. Milli serveti harcamıştık. Hoş geldin abi. Saygılar. Sorun neydi? Neden geldiniz? Sorabilir miyim acaba? Abi hayırdır? Ne işiniz? Neydi? Konu neydi konu? Abi yardım et. Yardım et. Yardım et abi. Abi yardım et, gözünü seveyim. Pardon, niye gelmişsiniz abicim? Ya kardeşim lütfen ya, gider misin ya? Git kardeş, git git. İstenmiyorsun. Bu topraklar sana gelmez kardeşim. Bu topraklar sana kalın gelir, kalın. Bu topraklar yiğidin harman olduğu yerler oğlum. Senin gibi Adam burada geçinemez. Burada hiçbir şey yap. Senlik bir şey yok kardeşim bu topraklarda. Bu topraklar ne dedik? Yiğidin harman olduğu yerler dedik değil mi? Öyle yerler oğlum. Senin gibi lollipoplar burada hiçbir şey yapamaz. Dur bakalım sen. Sen kaşındın sen. Milli servetimizin gücünü göreceksin şimdi. Dur bakalım. Sen bir dur bakalım sen. Sen bir bekle sen. Sen bekle. Abilerimizi çağırdık ama daha da fazlasını da yapacağız. Bekle bakalım oğlum sen. Bekle sen bu devleti hafife aldın galiba sen. Sen bizim kim olduğumuzu bilmiyorsun galiba. Oğlum bak benim adım. Adım neydi lan benim? <laughs> Bak kardeşim sen bizi hafife aldın. Sana gerekli cevabı vereceğiz. Merak etme. Sen merak etme sen. Bekle oğlum bekle. Bekle. Çıkışta bekle ama çıkışta. Yo yo kapıda bekleme. Çıkışta bekle. <laughs> Çıkışta bekle sen. Çıkışta görüşeceğiz çünkü. Kapıyı boşuna meşgul etmeyelim. Dur bakalım sen. Ha, sen erkek misin lan? Adam mısın Burak, adam mısın? <laughs> Dönüyor. Sen adam mısın lan? Adam mısın lan? Gel bakayım buraya sen gel. Gel gel. Hayırdır sana? Oğlum bak Sudan dedik. Geldin bize Sudan sebeplerle savaş açtın. Bunu bu devlet yemez. Bu millet bunu yemez. Bu millete bunları yutturamazsınız kardeşim. Bu millet büyük bir millet. Bu devlet büyük bir devlet. Siz 3 kuruş aklınızla, 3 kuruş zekanızla <gasps> onu ne avradın asker? Kaç kişiyle geliyorsunuz oğlum bak. Bak arkadaşını mı çağırdın? Ne yaptın sen orada? Kaç kişiyle geldiniz oraya siz? Abi az kişiyle gelin ya. Lütfen ya az kişiyle gelin ya. Bu kadar kişiyle gelmez ya. Bu savaşlar böyle olmamalı ya. Niye bu kadar kişi çağırdın? Hani bu kadar kişiyle birebir gelecektik. Bekle sen bekle sen. Sen bekle oğlum. <laughs> Bekle dur saldırma ama. Sadece bekle bir dur ya. Ha hiç sözümü dinlemiyorsun ama ya. Bekle diyor saldırıyorsun Allah Allah. Bekle diyoruz oğlum saldırma. Bekle bakalım sen. Çetin ceviz çıktı bu arkadaş. Bu arkadaş çetin ceviz çıktı hocam. Ama biz onun cevizini kıracağız. Biz onun cevizini kıracağız. Biz ona gerekli cevabı gerektiği yerde, gerektiği zamanda, gerektiği şekilde, gerektiği zaman şekilde falan vereceğiz bir şekilde. Oğlum tüm paramı bak sana harcadım bak. Bak sana tüm servetimi verdim. Şu Yunan'ı yeneceksin sen. Bak bu Yunan'ı yeneceksin sen. Sana tüm servetimi harcadım. Senin yüzünden <laughs> ülkem işgal ediliyor bak. Bak eğer sen o savaşı kazanamazsan seni bulurum. Seni bulurum oğlum. Seni bulurum bak. Seninle kötü işler yaparız bak. Kötü şeyler yaparız. Gerçekten bak seni bulurum. Ve sadece bulduğumla kalmam. Anladın mı beni?
Tüm milli servetimi sana harcadım çünkü ben o Yunan yenilsin diye. Neden harcadım hiç sormadın. Sorma da zaten. Neden harcadım, ben eşeğim çünkü o yüzden servetimi sana harcadım. Sırf öylesine yani, niye harcadım ben de inan bilmiyorum. Niye harcadım harbiden lan ben acaba? Allah Allah. Niye Allah Allah? Paramı niye ona verdim lan ben harbiden? Milli servetimizi niye biz ona harcadık acaba? Vardır devletin bir bildiği. Sorgulamayın kardeşim. Siz ne anlarsınız lan? Sorgulamayın kardeşim. Vardır devletin bir bildiği. <laughs> Sizi ilgilendirmez. Şahmat kardeşim. Bu devletin bir bildiği illaki olacak. Bu devletin bir bildiği illaki vardır oğlum. Siz anlamazsınız. Siz anlamaz. Bizim bir bildiğimiz var. Bizim kafamızda uyguladığımız bir plan var oğlum. Bu planın ürünü, merak etmeyin siz. Siz anlamazsınız her şeyden öyle. Her şeye <laughs> burnunuzu sokmayın. Siz bilmezsiniz kardeşim. Ha, bak gördünüz mü? Bak bak bak. Ananı avradını. La oğlum sen ne bir asker çıkar duruyorsun ama ya. Yeter barışalım yeter. Yoruldum hadi. Hadi yorulduk hadi hadi. Hadi oğlum hadi hadi yeter. Yeter lan. Lan oğlum anlaşalım diyoruz. Ateşkes diyoruz. Barış diyoruz. Medeniyet diyoruz. Sen nerede medeniyet kelimesini duyunca delleniyorsun birden ya. Oğlum barış diyoruz, huzur diyoruz, refah diyoruz, ferah diyoruz bak. Adalet, hürriyet. Ya her türlü kelimeyi kullanıyoruz sana karşı ama sen biraz yobaz bir insansın, anlamıyorsun. Abi gelin şuraya, gelin şuraya. Dur bir gitme kardeşim sen de bir dur. Ne zaman bitiyor lan bu borçlar? 13 tur. Bekle 13 tur sonra bekle, görüşeceğiz seninle. 13 tur bekler misiniz beyefendi? Bir 13 tur durun ya. Ağzınızı sıçtırtmayın şimdi ya. 13 tur oğlum çok da fazla bir şey değil yani. Çok çok da fazla bir zaman değiliz yani. Bu zaman zarfını, büyük bir zaman zarfını ifade. Bir dur beyefendi. Bir dur. Aa, çok saldırıyor. Çok saldırıyor, dur. Dur lan, dur lan oğlum dur. Şöyle. Ha, şimdi bekle. <laughs> Beklemeye devam eder misin lütfen? Dur bir. Biraz daha saldırma da bekle. Beklemeye devam et sen aslanım. Ama habire saldırıp saldırıp duruyor. Hiç medeniyet dediğin tek dişi kalmış ama. Şuraya zaten saldırmıyorlar. O yüzden asker koymayacağım oraya. Buraya saldırıyor eşek. <gasps> Medeniyetimize sekte vuramazsınız. Şimdi dur bakalım dur. Dur sen durmaya devam et. Dur bir dakika ya. Allah Allah daha işimiz bitmedi dur ya. Bir dur ya. Daha bitmedi ya. Bekle. Bekle çözeceğiz sorunlarımızı. Bekle ya kardeşim, ne aceleci çıktın sen de ya. Allah Allah. 17.000 kişi buradan basılabiliyormuş. Aldık. Arkadaşlar gelin. Alın abicim şu arkadaşı.
Şu arkadaşı hemen bir halledelim. Ne oldu şimdi? Dur bakalım. Bak. Şu orduyu görünce bakalım nasıl hissedecek. Bak şimdi bak geliyor. Aslanlar geliyor. Aslan komandolar geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Bak geliyor bak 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 geliyor bak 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 bak. Ananı avradı orduya bak. Evet, şimdi seninle konuşacağımız bazı işler vardı. Sen benim ülkemi işgal etmeye çalıştın sayın dostum ve yolladığım barış anlaşmasını kabul etmedin. Bu suçlardan yargılanıyorsun. Ve yargına şu anda kararı verildi kardeşim. Devletinin yıkılmasına karar verildi ama yıkamayacağız yüksek ihtimalle. Yıldızımızı pek uyuşturamayacağız buraya. Yıldız olmadığından dolayı bu iş olmayacak ama olsun. Sen yine yıkılmış gibi varsay sen. Bir sonraki savaşta yıkacağım çünkü ben seni. Sana öfkelendim. Sana kinlendim. Senle bizim artık bundan sonra hiçbir zaman yıldızımız barışmayacak. Sen benim parasız dönemimde bana savaş ilan ettin. Arkacılık sanatını, benim uyguladığım, benim yarattığım bu sanatı bana karşı kullandın. Devlet asla unutmaz. 5 tane daha... Lan unuttuğumuz adamın toprağı kalmış. Nerede lan bunun toprağı? Onuna vurdum şurada. Oraya giremiyoruz ama ya. Neyse neyse. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Devlet bazen aldığıyla yetinmelidir. Yetineceğiz. Hah. Ne güzel oldu ya. Oh. Oh yeni topraklar. Şu askerleri sileceğim de. Sayın sınırdaş devlet arkadaşlarım. Bana lütfen saldırmayın rica ediyorum. Sizlerle saldırmazlık anlaşması yapmak istiyorum. Bana saldırmayın lütfen rica ediyorum. <laughs> Lütfen saldırmayın. Çünkü param yok. Param olduğu zaman saldırın olur mu lütfen? Şimdi saldırmayın. Param olduğu zaman saldırın, canımızı yiyin. O zaman çünkü sizi dövebilirim. Şu an dövemeyeceğimden dolayı saldırmazsanız lütfen ya. Lütfen dedim ya, saldırmazsınız değil mi? Ben Güney Kore'ye sefere çıkacaktım ama ya. Oğlum bu dallama daha da güçlendi ya. Ne yaptı bu böyle ya? Ya birader. Her adını andığımda birine savaş ilan ediyorsun ya. Ya gerçekten sen her adını andığımda birine savaş ilan ediyorsun. Oğlum biraz yeter ya. Biraz kendine bir lütfen bir çeki düzen ver ya. Bu kadar da yeter ya, olmasın ya. Adamın adını her andığımda birine savaş ilan ediyor anasını satayım. Ya nasıl bir düşmansın sen? Nasıl bir devletsin sen ya? Abi adama selam veriyorum. Abi ben bir savaşa girdim de gel bir yardım et falan diyor. Lan oğlum sal bizi ya. Sal bizi ya. Bizi bir sal ya. Bizi bir bırak ya. Güney Kore bak sen sıralamada çok çok kaşınıyorsun sen bak. Sana ben gireceğim. Bugün de giremedik. Yeri ve zamanı gelecek oğlum. Bak Çağataylılar burada. Neler oluyor diyor. Lan <laughs> ya inanmayayım ya. Oğlum ben o adama tüm servetimi harcadım ya. Tüm servetimi o adama harcadım yensin diye. Eşşoğlu eşek yenilmiş ya. Vallahi dayaklık. Vallahi billahi dayaklık.
Senle ben ilgileneceğim oğlum. Yine mi? Bu sefer ismini anmadım. Yunan dedim. Yunan dedim. Senin adını anmadım. Yunan dedim ya. Buna da mı savaşam? Ananı. Oha. Oğlum. Lan oğlum biraz sakin. İnşallah yıkılırsın lan. <laughs> Hadi lan dövün lan şunu topla. Oha birine lan oğlum yavaş lan. Hadi arkadaşlar hadi şu arkadaşa bir kapıyı gösterelim. Dalın ya hepiniz birlikte. Hadi oğlum. Başarabilirsiniz. Size güveniyorum. Size olan inancım, güvenim çok fazla. Sizden bir bok olmaz yüksek ihtimalle. Sizi tokatlayacak bu arkadaş. Yunan kardeş senle bir ilgilenelim hemen. Hocam sen bizim çocuğa bir karışmışsın. Hangi çocuk ben de bilmiyorum. Kimseye karıştığın da yok galiba ama benim canım sana savaş ilan etmek istedi. Güney Kore ile de uğraşacağım da sen... Ben o kadar para harcadım çünkü biliyor musun o adama? Ben o adam için o kadar para harcadım. Ben çok para harcadım biliyor musun Yunan? Çok para harcadım ben. Aşırı fazla para harcadım o adama. Tüm servetimi harcadım. Üstüne bir de işgal edelim bundan dolayı. Şimdi sen o parayı vermeme rağmen nasıl yendin onu? Bu konularla seninle alakalı bir söyleşi yapacağız. Gel bakalım sen gel. Sen hayırdır oğlum? Sen hayırdır? Sen bir gel bakalım ya. Bir gel delikanlı bir gel bakalım. Gel bir şey konuşacağız ya. Gel oğlum kaçma lan ya. Oğlum gel. Tüm askerlerini getir gel. Yunan. Bu kadar mı oğlum gücün senin? Oğlum bu kadar diyemezsin gücün. Daha da fazlası olmadı. Oğlum liman nerede? Bu toprakta liman nerede? Yunan oğlum liman yok. Liman yok ya. Kardeşim liman yapın gözünüzü seveyim ya. O kadar sene yönetiyorsunuz bu toprakları. Bir anana... Abi lütfen şu Kolombiya ile anlaşma yapar mısın? Teşekkür ederim. Şu Kolombiya ile anlaşma benim toprağımı alıyor. Eyvallah. Adam benim toprağımı alıyor çünkü benim param da yok. Oğlum şu topraklara bakın. Liman yapın. Liman yapın ya. Ya abicim şu bir tane liman yapacaksınız ya. Hep para yiyemeyin ya. Biraz halka da lütfen biraz halka da harcayalım. Halk da bir şeyler görsün ya. Biraz medeniyet ya. Ya o Kolombiya'da kardeşim hiç derdin yok. Geldin bana mı hiç saldırdın gerçekten ya? Değişik bir arkadaş. Sen ne oldu şimdi? Yani hani yeniyordun sen bir şeyler yapıyordun. Ne oldu? Ben bu arada buralara niye geldim ben ya? Ben buralara niye geldim? Bir sürü devlet sınırdaş oldum şimdi hiç. Lan götümüzü durduk yere niye buralara şey yaptık getirdik? Kalktık oradan buralara geldik abi. Boşuna yeni düşmanlar edindik şimdi. Bir sürü devlette sınırdaş olacağız.
Yunan ben alacağımı aldım ya. Ben daha fazla kuzeye çıkmayayım. Daha fazla düşman istemiyorum. Sen bana buraları ver. He, şurayı da ver. He, daha istemiyorum. Sen versen de istemiyorum. Daha fazla düşman istemiyorum ben. Oh, birinciyiz. Güzel. Şu askerleri silelim. Arkadaşlar 150 bin borcum var. Bu borç ödenene kadar <laughs> savaş ilan etmezseniz her zamanki gibi. Lütfen. Az önce ilan edenlerin ağzına nasıl sıçtığımı gördünüz. Yine Kenya kardeşim. Abi Recep İvedik Bey orada mı? Oradaysa bir görüşürsek. Görüşebiliriz yani orada. Kendisi ilham aldığımız filozoflardan. Oradaysa bir görüşebilir. Son filmini izledim, beğendim gerçekten. Çok nezih, güzel bir filmdi. Sayın filozof oradaysa bir buraya bizim topraklara da yollarsanız kendisini bir şey yapmak isteriz, misafir etmek isteriz. Abi ne durumdayız? Ne durumdayız abi? Abi sen bitirdin bence savaşı. Daha da fazla alma, bırak ya. Bırak boğazında kal. Bırak yeter lan artık aldın. Aldın yeter oğlum, boş ver. Daha fazla şey alma, boş ver. Tamam. Yeter oğlum yeter. Boşuna daha fazla toprak alma ya. Oğlum anlaş. Oku onayla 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 oğlum. Onaylamıyor da alçak şerefsiz. O kadar yetmez diyor. Daha da fazlasını alacağım diyor. Oğlum sen ne barbar ne şerefsiz insansın ya. Vallahi 120 bin oldu ekonomisi şerefsizin. 4 milyon nüfusu oldu ya. Sen yatırım yapıyor musun hiç ekonomiye? Yok yapmıyorum. <laughs> Aynı ben. Oo, Avrupa'daki devletlere bak lan oğlum. Bunların hepsinin ekonomisi fena. Ha, keşke Avrupa benim olsa. Moskova'ya bak lan, 20 bin ekonomi olmuş. Vay alçak. Başka bakayım güzel ekonomili yer var mı? Oğlum Japonya'da güzelmiş lan. Ne? Bizim yakınımızda 23 bin ekonomili bir yer var. Tek toprak. Kardeşim ben oraya nasıl gidebilirim? Metro var mı abi? Ekrem İmamoğlu oraya metro yaptıysa bir gitmek isterim. Varsa abi. Oğlum ben niye her bölüm sonunda borçlu oluyorum ya? Allah Allah, neden acaba? Çok barışçıl olduğum için galiba ya. Hiç savaşmadığım için, genelde paramı askere de harcamadığım için ekonomimiz her zaman çok iyi oluyor değil mi? Güzel, tam saldırmazlık anlaşması. Borçlar ödendikten... Yine mi birine savaş açıyorsun? Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Sen hobi olarak mı savaş açıyorsun? Sen... Oğlum insanın hobisi dizi izlemektir. Film izlemektir. Futbol oynamaktır. Ne bileyim kitap okumaktır. Bilgisayarda oyun oynamak. Hobiler budur oğlum, hobiler. Savaş hobi değil. Savaş hobi değil oğlum, anlatamıyorum ben sana. Savaş bir hobi değil kardeşim. Savaş diye bir hobi yok. Yok abicim yok. Öyle bir hobi yok. Ben bu çocuğu anlatmaya çalışıyorum savaş diye bir hobi yok diye. Oğlum benden çok savaşıyor it ya. Benden çok savaşıyor. Ben 3 kere savaş ilan ediyorum bir bölümde. Bu adam 28 kere savaş ilan ediyor ya. Kardeşim benden de nasıl çok savaş ilan edebiliyor. Neyse. Vardır bir bildiği, vardır. Şu arkadaşla da bizim aramız iyi ya kardeşim. Güzel güzel. Güzel. Arada bizi seven devletlere de ihtiyacımız var. Evet dostlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.